Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size YouTube'dan bana yönelttiğiniz birkaç sorunun cevabını vermek istiyorum. Hemen siz için yorumlara bakıyorum. Ee, bir arkadaşımız yaz, yazmış ki nasıl kapandınız? Zorla mı kapandınız diye bir tabir kullanmış. Arkadaşlar ben zorla kapanmadım. Şöyle bir şey oldu. Benim ablam, ortanca ablam, evli olan ablamla beraber pazara gitmiştik. Pazardan ablam bir arkadaşına şal almıştı. Hatta fiyatı da bir buçuk T L'ydi. Çok iyi hatırlıyorum. Siyah ince bir şal. Ben de o şalın aynısından kendime aldım ve geldim. Ee, ben altıncı sınıfta kapandım. altıncı sınıfın Ramazan'ında kapandım diye hatırlıyorum. Ama annem diyor ki daha önceden kapandın Sümeyra diyor. Yani o konuda bir kesinliğimiz yok. O şalı alıp eve geldikten sonra başıma taktım ve direkt şu cümleyi kullandım. Ben kapandım dedim ama bunu inanın hiç kimse inanmadı. Ee, benim okulum birazcık böyle farklı bir okuldu. Böyle tesettür kaldırabilecek bir okul değildi. Mahallemiz öyle bir mahalle değildi maalesef. Kapandıktan sonra hatta mahalledekiler üstüme iddia bile oynadılar diyebilirim. Hani bu kız açılacak, kapalı yapamaz gibi falan fistan gibi şeyler. Ben o zaman da yaz tatillerinde evde durmuyordum. Yani sokakta gezip tozma gibi bir şeyim yoktu. Gidiyordum, kuaförde çalışıyordum. Orada çalıştığım kuafördeki ablalar da kapalıydı. Onlar benim gerçekten en büyük destekçilerim diyebilirim. Öyle bir anda kapandım. Ondan sonra Rabbime şükürler olsun hiç açılmadım. Dediğim gibi hatırladığım kadarıyla altıncı sınıfta kapandım. altıncı sınıftan bu yana hala hamdolsun ki kapalıyım. O şekilde. Hemen başka bir soruya geçmek istiyorum. Ee, biri yazmış ki bu işin okulu, okulunu okudunuz mu? Ee, evet arkadaşlar, bu işin okulunu okudum. Kameramanlık ve fotoğrafçılık üstüne okudum. İki yıllık İstanbul Gelişim Üniversitesi'nden mezunum ama ondan önce bir bilgim vardı. O yüzden okudum yani. Genelde yorumlarınız çok güzel, çok teşekkür ederim. Makyaj videosu çeker misiniz demişsiniz. Fark ettiğiniz üzere ben çok uzun zamandır makyaj yapmıyorum. Bugün çok nadir bir zamandı ve yaptım. Bunun size hem normal günlük makyaj videosu çekeceğim. Şu an suratımda olandan çekeceğim. Hem de böyle çok ağır düğün e, makyaj videosu çekeceğim inşallah. Hemen başka bir şeye de bakacağım. Aklımda bir tane daha vardı. Şey yazmışlardı. Pastacılık kursuna gittiniz. Evet, bunu yapabiliyorsunuz. Yemek yapabiliyor musunuz diye sormuşlardı. Evet, ben hem pasta kurabiye kursuna gittim hem de yemek kursuna gittim. Hem pasta kurabiye yapabiliyorum hem de yemek yapabiliyorum. Yani yemeği çok yapmıyorum açıkçası evde annem var diye ama herhalde evlendiğim zaman yaparım diye tahmin ediyorum. Daha çok pasta tatlı yapmayı çok seviyorum. Sinirliyken stres atmak istediğimde mutfağa girip genelde pasta börek falan yaparım.
Hatta böyle yapmaya başladığım zaman bir hafta boyunca her gün yapıyorum ve her gün artık annemler isyan ediyor. Yeter yapma, yeter yapma diye falan diye. Yani ilginç ilginç şeyler. Merak ettiğiniz sorular varsa arkadaşlar yorum kısmına bırakırsanız elimden geldiği kadar hepsini cevaplarım ve hepsinin videosunu çekerim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bundan sonraki videom inşallah Kasım önerilerim olacak. Neler aldım, ne yaptım, günlük makyaj malzemelerim neler, nelerdir gibi yeni keşfettiğim şeyler inşallah. Görüşmek üzere.